Vallahi gerildim.
Gel.
Şu an gerginim.
Çağdaş sizsiniz değil mi? Sizi bir yerden tanıyorum.
Evet benim. <laughs> Ay şu an çok gerildim.
Ekranlardan <laughs> gergin misin biraz?
Evet. Normalde de değilim de.
Normal. Hacı normal. <laughs> Evet Çağdaş. Biraz sohbet edeceğiz tabii. Biraz geçen sezondan bahsedeceğiz. En son kaldığımız yerden. Tişörtü değiştirmemişsin. <laughs>
Üstündeki şeyden kurtuldum. Onun dışında her şey aynı.
O gün üzerinde ne varsa sana şans getirdiğine inandın mı?
Yani belki biraz öyle oldu, belki olmadı.
Biraz seni dinleyelim. Nasıl geçti bu 2 ay?
Vallahi çok gergindi. Bekliyorum hani telefonun başındayım.
Her gün, her an, her dakika aklında mıydı?
Aynen öyle. Hani şimdi mi ararlar, yarın mı ararlar? Telefonu kapatmayayım. İşte görüşmeleri kısa tutayım. Bir şekilde hani bu konuşma gerçekleşsin, tarih belirlensin de geleyim diye düşünüyordum. Sonunda belirlendi. Geldim.
Bu arada liseden mezun oldun galiba.
Evet. Mezun oldum. Bölüm yayınlandıktan 2 gün sonra.
Bölüm yayınlandıktan 2 gün sonra.
Evet, mezun oldum.
Evet, bu da mezuniyet töreninden sanırsam. Galatasaray Lisesi'ydi değil mi?
Evet, doğru.
Yanındaki arkadaş?
Annem olur kendisi.
Arkadaş, <laughs> merhaba altın kızlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar.
Hatırlarsanız öyle demiştim size, o yüzden tekrar.
Evet.
Bunu hiç unutmadık. Hiç kimse unutturmadı.
Evet, siz o gün ağladığınız kadar hiç ağlamadınız sanırsam.
Söylediniz bize, artık ismimiz oldu. Sevinçten ağlamak evet kısmet olmuştu o gün. Bugün de ağlayacağım, umutluyum.
İnşallah, inşallah. Siz neler düşündünüz bu süre zarfında?
Her şey çok güzeldi. Çağdaş gibi biz de ünlü olduk.
<laughs> Çağdaş, yolda gelip fotoğraf çektiriyorlar mıydı seninle?
Yani bir iki kez oldu. Hatta bugün buraya gelmeden önce de oldu. Kadıköy'de bir tamir işi vardı, telefon tamiri işi vardı. Onu yapmaya giderken bir abi durdurdu beni. Orada bir esnafmış. O fotoğraf çektik, sohbet ettik biraz. <laughs> Geldim sonra buraya yani durduruluyorum arada.
İlk ünlü olduğum yaz
Hı hı.
iki tane genç kız yanıma gelip sizi fotoğraf çektirebilir miyiz demişti. Ben de tabii ki deyip aralarına girmiştim. <laughs> Buraya basacaksınız demişti sonra bana. <laughs> Kendimi o zaman ünlü zannediyordum. Evet.
Evet.
2 ay ders çalıştın mı? Hiçbir şeye bakmadın mı?
Yok, hiç sıfır. Yani internetten ne bulduysam okudum. Elim yani güzel tarihi bilgiler, işte Bilimle ilgili bir iki ufak makale.
Ne buldun mesela?
Hani garip. Nereden çıktığı belli olmayacak bir soru olacağı için bu. Hani ne, hangi konu hani bilmiyorum. O yüzden önüme gelenleri okudum geçtim.
Melih Hanım, Çağdaş küçükken de böyle çok olgun muydu? Yani küçükken dedim, hala küçük de. Yani bebekken. Oğlum mama vereyim mi? Evet. Evet anne.
Kesinlikle çok olgundu. Hatta ilk öğretimine başladığında hocası bana söylemişti, öğretmenimiz. Çağdaş nasıl böyle bir çocuk? Hani ne kadar olgun, çok aklı başında, çok gururlu.
Bak oradasın Çağdaş.
Orada mı?
Evet.
Fotoğrafta.
Aa evet. Ben ve
Kardeşin mi arkadaşın mı?
arkadaşım vardı ya hani internette caps'leri dolaşmıştı.
Ha.
Aynı kişi muhabbeti.
Evet.
O <laughs> Berkay. Ortadaki de Yasemin öğretmenimiz. İlkokulda öğretmenliğimi yapmıştı. Çok severim kendisini.
Berkay dedin değil mi?
Evet Berkay.
Telefon jokeri Berkay.
Aynen öyle.
Ünlü. Evet efendim, sizi dinliyoruz.
Yani benim için de bu yaz Çağdaş kadar ben de heyecanlıydım.
Çünkü çok özür dilerim. O kadar çok bana şu soruyu soran oldu ki. Yani o çocuk dediler genelde senin için.
Hı.
Daha o kadar ünlü değildin.
Evet evet.
O çocuk nasıl o kadar sakin bir şekilde sorulara cevap veriyor? Herkes bana bu soruyu sordu. Gerçekten nasıl o kadar sakin cevapladın? Hatta iki yerde neredeyse tam cevap atıyorum C şıkkı gibi bir şey derken cevabı değiştirdim ve son kararımı arkasına yapıştırdım.
Yani ben de bilmiyorum. Bir yerden sonra
Böyle içeriden bir şey mi geldi dedim ben. Hayırdır?
benim şerit koptu. Hatırlamıyorum belli bir yerden <laughs> sonrasını. O yüzden hani yapabildiğim kadar devam ettim. Hani bir yerden sonra ne olduğunu ben de anlayamadım. Zaten sonraki sabah anladım. Aa bir dakika bir şeyler oldu diye. O yüzden hani haberim bile yoktu oraya kadar geldiğimden. Orada koptu.
Yaz nasıl geçti?
Yaz güzeldi.
Tatil.
Tatil de iyiydi. Birkaç gün tatil yaptım.
Gelmeyen parayı bir yerlere bağladın mı borç? <laughs> Merhabalar, ben yan mahalleden Erkan Galeri'den geliyorum. 0 kilometre arabanız aşağıda sizi bekliyor. Hiç önemli değil. Milyonluk sorudan sonra paranızı ödeyebilirsiniz gibi şeyler oldu mu?
Öyle şeyler olmadı. Çok şükür.
Parayı bir yere bağlamadın değil mi?
Yok yok. Para aynen.
Gelmeyen para bağlanmaz. Çünkü bizde Türklerde usuldür.
Aynen.
Önce de o parayı bağlarız her yere. Hatta bunun filmi vardı. Neydi ismi? Namussuzmuş, Namuslu. <laughs> Şener Şen'in bir filmiydi. Olmayan parasını herkes bir yerlere bağlıyordu filmde hatırlarsan.
Hı.
Sorumuz buydu. Ben de cevabı vermiş oldum.
Aa.
Nereye gittin tatile?
Tatile Burgazada'ya gittim. Hani çok uzak mesafeye değil. Yani Burgazada, sonra Büyükada, kısa birkaç saatliğine Kınalıada, sonra beğenmedik, geri döndük. Ama hani evet ama hayır ondan değil, çok çok şey, çok kalabalık aynen.
Beğenmedi. Milyonluk ya artık. Kalabalık mıydı? Küçük ve kalabalık.
Hı hı. Yani gezdim, güzel güzel gezdim. Sonrasında da Fransa'ya gittim, yerleştim annemle beraber.
Heh.
Geri döndüm bunun için.
Sevdin mi oraları?
Güzel, yani iyi. Tek sıkıntı çöp toplanmıyor doğru düzgün. Onun dışında her şey 10 numara, 5 yıldız.
Evet, fotoğraf.
Evet.
Neresi burası?
Burası Louvre Müzesi'nin önü.
Paris'ten bir fotoğraf.
Aynen. Öyle gezerken çektik bir fotoğraf.
Kaç gün kaldınız orada?
Annem 10 güne yakın kaldı. Ben de 20 gün kaldım. Sonra işte bana anlatıldı durum, gelmen lazım diye. Atladım geldim.
Daha kalacaktın orada.
Evet yani daha kalmayı düşünüyordum. Hani yerleştim, okulda başlayacak. Zaten okul pazartesi günü başlıyor.
Paris'te kazandığın bölümü tekrar bize söyleyebilir misin?
Hukuk bölümünü kazandım Sorbonne Üniversitesi'nde. Hani başlıyor. Bekliyorum. Pazartesi günü ilk zorunlu derslerim olacak.
Okuldaki arkadaşlarına bu durumdan bahsettin mi?
Daha bahsetmedim. Çoğuyla da tanışmadım zaten. Hani
Kesin konuşmamıştır bile onlarla daha. <laughs> Değil mi?
yani <laughs> öyle demeyelim de.
Biraz var mı içe kapanıklık?
İçe kapanıklıktan öte hani olayları bir kavrayıp gözlemleyip sonra hareket etmek daha şey geliyor bana.
Önce bir gözlemliyor, sonra değil mi?
Mantıklı geliyor.
Peki annemizin Paris izlenimlerini alalım.
Onu tercih ediyorum.
İlk defa mı gitmiştiniz efendim?
Evet, ben ilk defa gittim oğlumla beraber.
Nasıl Çağdaş? Oralarda ne yapar?
Bana çok yardımcı oldu. Yabancı dilim olmadığı için beni çok